Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Biraz önce Cumhurbaşkanımız başkanlığındaki kabine toplantısı sona erdi ve Cumhurbaşkanımız tarafından alınacak olan tedbirler resmi olarak açıklandı. Buna göre arkadaşlar eğitimle ilgili yine çok önemli kararlar alındı. Bu videoda sizlere bunların detaylarını anlatmaya çalışacağım. Zaten çok fazla detay verecek bir durumda yok. Arkadaşlar burada bizim için önemli nokta şurası: 8, 12. sınıflar ve anaokulları, ana sınıfları hariç, okul öncesi eğitim hariç geri kalan tüm sınıf kademelerinde tekrardan uzaktan eğitime geçildi. Şu anda sadece okula yüz yüze gidip eğitim alacak olanlar okul öncesi kademesi, 8. sınıf LGS öğrencilerimiz ve 12. sınıf sınava girecek olan YKS öğrencilerimiz. Bunun dışındaki tüm eğitim kademeleri uzaktan eğitime geçildi. Belli bir süre verilmedi. 2 hafta olduğu söylendi. 2 haftadan sonra da değişebilir diye Cumhurbaşkanımız bunu özellikle vurguladı arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyoruz. 8 ve 12. sınıflar ve okul öncesi öğrencileri hariç geri kalan tüm eğitim kademelerinde uzaktan eğitime tekrardan geçildi. İnşallah hayırlara vesile olur. Ramazan ayında dualarımızı edelim arkadaşlar. Sağlıklı bir geleceğe doğru ilerlemek için. İnşallah en kısa sürede bu pandemiden kurtulur ve tekrardan tamamen yüz yüze eğitime geçeriz. Evet arkadaşlar, kabine toplantısından çıkan kararlar bu şekildeydi. Bundan sonra da gelişmeler oldukça size haber vermeye devam edeceğim, bilgilendirmeye devam edeceğim. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.